Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere omuz birleştirme tekniği göstermek istiyorum. Örgülerde izsiz olarak omuz ilmeklerini nasıl birleştirebiliriz? Bunu anlatacağım. Şimdi örmüş olduğum bu yelek üzerinde omuz birleştirme tekniğini sizlere anlatacağım. Daha net anlaşılması için birleştirmeyi kendi ipiyle değil de farklı bir renkle anlatacağım. Şimdi sarı rengimi şöyle dikiş iğnesine geçirdim. Önün ve arkanın ilmeklerini iki şişi yan yana tutarak şöyle karşılıklı olarak aldım. Burada bir püf noktası söylemek istiyorum. Aynı işlemi haroşa örgüde uygulayabilmemiz için haroşa örgüde en son şu ön yüzde ters örgü yapılmış olması gerekiyor. Yani en son arka yüzden iç yüzden örüp bırakmamız gerekiyor. İğnemle karşıda arka ilmeklerinin ilk ilmeğinin içine batıyorum. Bakın buradaki ilmeğe alttan yukarıya doğru battım. İpimi aldım. Şu ucu şu anda serbest bırakıyorum. İpimi aldım ve bu ilmeğimi şişimden çıkardım. Şimdi önün ilmeklerine geldim. Önün ilmeklerinden de ilk ilmeğin içine alttan yukarıya doğru battım. Bakın ipimi aldım. Bu ilmeğimi şişimden çıkardım. Şöyle karşılıklı bu ipimi hafif çektiriyorum. Bundan sonra ikişer ilmeğe batıyorum. Bu başlangıçta birer ilmek içine battım. Şimdi önce şu son battım ilmeğin tam ortasından üstten aşağı doğru battım. Yanındaki şişteki ilmeğe de bakın şu ilmeğe de alttan yukarıya doğru battım, şişimden çıkardım ve yine hafif şu şekilde sıkılaştırdım. Bakın buraya bir ilmek oluşturdum. Düz bir ilmek. Şimdi tekrar önün ilmeklerine döndüm. Bu işlem yaptım. İlmeğin tam ortasından üstten aşağı doğru batıyorum. Şişimdeki ilmeğin de alttan yukarıya doğru içinden ipimi, iğnemi geçiriyorum. Ve bu ilmeğimi de şişimden çıkardım.
Şimdi devam ediyorum. Tekrar arkadaki ilmeklere gidiyorum. Son battım ilmeğe tam ortasından üstten alta doğru batıyorum ve şişimdeki arka ilmeklerinde sıradaki ilmeğe alttan yukarıya doğru batarak ipimi çekiyorum. İlmeği şişimden çıkardım. Hafif çektirdim. Tekrar öndeki ilmeklerime döndüm. Bakın parmağımla da şöyle tutturuyorum altından. İlmeğimi düz tuttum. Yine bu ilmeğime, ön ilmeğime tam ortasından üstten alta doğru battım. Şişimdeki ilmeğe de bakın sağdan sola doğru batarak ipimi aldım. Şişimden ilmeğimi çıkardım. Şöyle hafif çektirdim. Arada sıram oluşmaya başladı. Tekrar arka ilmeklerine geçiyorum. Bir sefer arka ilmeklerden, bir sefer ön ilmeklerden. Şimdi arka ilmeklerden de şöyle parmağımı koyduğumda bakın son işlem yaptım ilmeğim bu. Bu ilmeğin ortasından batıyorum. Sıradaki ilmeğin de bakın alttan yukarıya doğru şişimdeki ilmeğe battım. İlmeği şişimden çıkardım, çektirdim. Tekrar önün ilmeklerine geldim. Parmağımla bakın tutturdum. Bu son ilmeğimin tam ortasından battım. Bir ilmek de şişimden sıradaki ilmeğin içinden battım. İlmeği çıkardım, ipimi çektirdim. Bakın 3 tane ilmeğim hazır. Devam ediyorum, yine arkadaki ilmeklere geçtim. Parmağımı şöyle koydum. Daha rahat olsun diye tam ortadan battım. Arka ilmeklerinin sıradaki ilmeğine de alttan yukarıya doğru battım. Şişimden ilmeğimi çıkardım. Tekrar önün ilmeklerine döndüm. Bakın tam ortasından battım. Son işlem yaptım ilmeğin. Şişimdeki ilmeğe de soldan sağa doğru içinden iğnemi geçirdim. İlmeği şişimden bıraktım. Hafif sıkılaştırdım. Tekrar arkanın ilmeklerine geldim. Tam ortasından son ilmeğime battım. Bir de şişimdeki sıradaki ilmeğe alttan yukarıya doğru battım. Şişimden ilmeğimi bıraktım. Tekrar öndeki ilmeklerime geldim. Son işlem yaptım, ilmeğimin tam ortasından battım. Şişimdeki ilmeğe de bakın sıradaki ilmeğe de sağdan sola doğru iğnemi geçirdim, ipimi çektim. Bakın ne kadar düzgün bir dikiş. Yine arkadaki ilmeklerdeyim. Parmağımla bakın şöyle tutturdum. Son ilmeğim bu. Battım. Şişimde sırada yer alan ilmeğe alttan yukarıya doğru battım. Şişimden ilmeği bıraktım. Çektim. Öndeki ilmeklere döndüm. Tam ortasından üstten alta doğru battım. Şişteki ilk ilmeğin içinden de geçerek şişimden ilmeği bıraktım, sıkılaştırdım. Şimdi bu şekilde gidiyor. Evet arkadaşlar, izsiz omuz dikiş tekniğim bu. Umarım bu videomu yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalınız.